Herkese merhaba. Bugün Amsterdam içindeki en büyük park olan Vondelpark'tayım. Burayı sizlerle birlikte gezip size burayı tanıtmak istiyorum. Yani bir Ankaralı olarak hani şöyle söyleyebilirim. Bizdeki e, işte atıyorum Kurtuluş Parkı'nın çok daha büyük bir Amsterdam muadili diyebilirim burası için. Evet, hadi Vondelpark'ı hep birlikte gezelim. Vondelpark gerçekten çok büyük bir park. Yani Amsterdam'ın neredeyse beşte birlik bir kısmını kaplıyor diyebilirim. Ee, şehrin ortasında böyle devasa bir e, doğal alan, mesire alanı gibi düşünebilirsiniz. Ee, ve sürekli kalabalık olan bir yer, mahşeri bir kalabalık oluyor sürekli. Yani köpeğini gezdirenler mi dersiniz, bisiklete binenler mi dersiniz, koşu yapanlar mı dersiniz, piknik yapanlar mı dersiniz? Yani gerçekten de Amsterdam'a gelindiğinde görülmesi gereken yerlerden biri. Az önce dediğim gibi Vondelpark çok büyük. Yani bir seferde gezilemeyecek kadar büyük. O yüzden de gezebildiğim kadar kısmını gezip sizlere e, parkı tanıtmak, parkı anlatmak istiyorum. Yani aslında daha çok parkın doğa görüntüleriyle e, sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Yani açıkçası video çekmediğim anlarda böyle parkın güzelliklerine dalıp gidiyorum diyebilirim. Parka adını veren Joost van Vondel'in bir heykeli. Hani az önce Ankara için düşünecek olursak biraz Seymenler Parkı, biraz da Kurtuluş Parkı gibi demiştim ya. Hani Ankara'yı bilenler için söylüyorum. Varsayın ki iki parkı birleştirmişsiniz. Tam böyle ortasında iki parkı da büyüterek birleştirmişsiniz. İşte Vondelpark'ı bu şekilde tasvir edebiliriz.
Ya az önceki anonsu yaparken biraz böyle istim üstündeydim. Bu Kurtuluş Parkı ile Seymenleri birleştirmişsiniz gibi derken <laughs> yani biri vardı peşimden geliyordu. Bir tane de pitbull'u vardı ve pitbull'un ipini bağlamamış. Yani tasmasından salmıştı pitbull'unu. Bir iki kez gelip böyle paçalarımı kokladı. İster istemez böyle biraz tırstım ama neyse, anonsu yapabildim en azından. Suyun ortasına şöyle güzel bir kamelya yapmışlar ama maalesef kapalı. Siz bu videoyu izlemeye başlayalı belki daha birkaç dakika oldu ama ben yaklaşık kırk dakikadır buradayım ve e, sürekli yürüyorum. İlginç bir şey görürsem çekiyorum ve söylendiğine göre daha parkın beşte birlik alanını ancak geçmişim. Biraz dinlenmek hem de biraz da şu muhteşem manzarayı, şimdi az önce sizlerle paylaştığım fıskiye manzarasını da seyretmek için oturdum. Yani dediğim gibi az önce bir anonsta kırk dakika oldu demiştim. Şimdi elli dakikayı geçti. Ter içinde kaldım. O yüzden de biraz dinlenmek istiyorum. Bu kuşlara su tavuğu veya bizdeki adıyla sakarmeke deniliyor. Bunu Ankara'da da görmüştüm, Eymir Gölü'nde, İstanbul'da da gördüm. Özellikle Kadıköy'de sahil kısmında çok vardı bu kuşlardan. Böyle bir yürüyüş parkuru var. Yani şehrin içinde kendinizi adeta ormanda yürüyormuş gibi hissedebileceğiniz bir parkur.
Amsterdam is thirty on the list of expensive cities.
It was countries.
Madrid is twenty-nine.
Çayımı aldım. Parkın kafesine oturdum. Biraz da burada dinleneceğim. Parkta ilerlemeye devam ediyorum. Ee, şu ana kadar yaklaşık herhalde üçte birlik bir kısmını biraz geçmişimdir diye düşünüyorum. Yarısına yaklaşmışımdır diye düşünüyorum. Vondelpark'ta ben gezmeye devam ediyorum ama sizin turunuz sona erdi. Vondelpark videomuzu izlediniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.